Bir şey alır mısınız Selim Bey?
Yok istemiyorum, sağ ol.
Sen buzlu çay getir bize. Selim sever. Hoş geldin. Niye ayakta bekliyorsun? Otursaydın.
Yok, çok kalmayacağım. Seni uyarmaya geldim sadece.
Uyarmak mı?
Evet, uyarmaya. Ama bir daha evine gelmem. İş yerinde uyarım, haberin olsun.
Ne yaptım ki ben?
Melisa, sorun da bu. Sen hiçbir şey yapmadın bugün. Elinde telefonla bütün gün gezdin sadece. Hiçbir şey yapmadın.
Ne yapacaktım Selim? İlk gün hayallerimi silseydim.
Cennet'in de ilk günüydü bugün. Biliyorsun değil mi? Kızcağız harıl harıl çalıştı. Bak sen o şirketin patronunun kızısın. Herkese örnek olman gerekiyor. Eğer sadece ailenden kaynaklı saygı duysun istemiyorsan gerçekten çok çalışman lazım. Asma suratını öyle çocuk gibi. Ben buraya müdürün olarak değil arkadaşın olarak konuşmaya geldim. Tamam? O şirket bizim. En çok bizim çalışmamız gerekiyor. Bizim sahip çıkmamız gerekiyor. Hadi bakalım, yarın görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz. Ne yapıyorsun sen ya? Önüne baksana.
Çok özür dilerim Melisa Hanım. Selim Bey'le size getiriyordum.
Şu hale bak ya, mahvettin üstümü başımı.
Sileyim isterseniz.
Dokunma bana. Bırak, dokunma.
Melisa ne oluyor?
Çok özür dilerim Arzu Hanım, istemeyerek oldu.
Tamam Leyla, tamam sen çık. Melisa? Kızım ne oluyor? Selim kötü bir şey mi söyledi sana? Neden gelmiş?
Cennet övmek için gelmiş anne. Ben bugün hiç çalışmamışım. Boş boş oturmuşum. Cennet Hanım çok çalışmışmış. Dedim sana değil mi anne? Selim bu kızdan hoşlanıyor. Söyledim sana.
Melisa, kızım, yavrum, prensesim. Selim belli ki seni düşünmüş. Seni sevmese, seni düşünmese kalkıp buraya gelip bunları söylemezdi değil mi? Boşuna üzüyorsun kendini. Ya Cennet senin kıskanabileceğin biri mi Allah aşkına? Kızcağız bir kere senin klasında biri değil. Hadi. Hadi üzme artık kendini. Çık üstünü değiştir, törene geç kalacağız. Senin yüzünden ödül alamazsam kızarım.